Yaratıcı aktiviteler.
Yaratıcı aktiviteler.
Bu bölümde bir lav lambası yapacağız. Sizce nasıl çalışıyor? Ellerinizi ısındırın ve önlüklerinizi giyin. Bu icat için bir miktar suya ihtiyacımız olacak. Bu yeterli değil. Harika. Şişe ağırlaşmış. Ayrıca şeffaf bir şişeye veya bardağa biraz yağ, gıda boyasına biraz parıltıya, bir veya iki adet köpüren tablete ihtiyacımız olacak. Ayrıca karıştırmaya yardımcı olması için birkaç bardak ve birkaç kaşık gerekiyor. Şimdi tabletin nasıl çalıştığını size göstereceğim. İlk önce bu tableti daha küçük parçalara bölmem gerekiyor. Bir miktar suyu bardağın içine boşaltın. Daha sonra tablet parçasını alın ve suyun içine bırakın. Köpürmeye başladığını görebilirsiniz. Bir efervesan veya karbon tablet suda çözünmek üzere tasarlanmıştır. Bu çözünme işlemi sıvı suda kabarcıklar oluşturan karbondioksit gazını açığa çıkarır. Ardından kabarcıklar ortaya çıkmaya başlar. Bu kabarcıklar lav lambamızın önemli bir bileşeni olacak. Daha çok kabarcık olması için birkaç parça daha atacağım. Çok güzel değil mi dostum? Ardından yağ ve suyu kullanmak üzere sıradaki işlemimize geçiyoruz. Nasıl çalıştığını size göstermek için biraz sim kullanacağım. Bir miktar simi su yüzeyine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Oo, parlıyor. Şimdi de yağ ihtiyacım var. Yağ suya eklediğimde iki maddenin birbirine karışmadığını gözlemleyebilirsiniz. Yağ sudan ve etrafındaki simden ayrı kalarak yüzeyde konumlanır. Bunun nedeni yağın sudan daha az yoğun olmasıdır. Bağımsız bir madde gibi duruyor. Ne kadar denerseniz deneyin, yağ ve suyu birbirine karıştıramazsınız.
Bu işlem de lav lambamızın önemli bir bileşeni olacak. Şimdi bir bardak su alıp içine çok az miktarda gıda boyası ekleyeceğim. Suyu istediğiniz renge dönüştürmek için az miktarda boya kullanmak yeterli. Pekala, bakalım elimizde ne var? Renkli suyumuz, normal suyumuz, biraz sim, yağ, köpür köpür köpüren tabletlerimiz ve şeffaf şişemiz var. Malzemelerimizi bir araya getirmeye başlayalım. Önce normal su, ardından daha az yoğun olan yağ ekleyeceğiz ve yağ üste çıkacak. Şimdi renkli suyu eklediğimde nasıl görüneceğini size göstereceğim. Renkli su yağın içinden geçerek dipteki suya karışıyor. Ne kadar da güzel oldu. Kendinizinkini yaparken adımlarımı takip edebilirsiniz veya renkli suyu daha önce ekleyebilirsiniz. Daha sonra simleri ekleyin ve tabletinizi parçalara ayırın. Deneme vakti geldi. Bir parça tablet alın ve içine bırakın. Tablet yağın içinden geçecektir ve alttaki suya ulaştığında tepkime başlayacaktır. İşte şimdi gaz kabarcıkları çıkıyor ve sıvının içinden yükseliyorlar. Önce renkli su köpürüyor, sonra da yağ. Bu baloncuklar renkli suyun bir kısmını yanlarında götürürler. Sonra gaz kabarcıkları şişenin üstüne kadar çıktığında renkli suya doğru geri gelirler ve bu harika lav lambası işte böyle çalışır. Bunu karanlıkta ve şişenin arkasına bir ışık kaynağı koyarak denemeye ne dersiniz? Harika görünüyor.
Yaratıcı aktiviteler.
Yaratıcı aktiviteler.
İyi geceler.